Geçiş oyununa hoş geldiniz. Mali ile birlikte 37. hafta maçlarıyla karşınızdayız kadro mühendisleri olarak. Hoş geldin Mali.
Hoş bulduk Barış, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de, şimdi Başakşehir maçından kalktım. Hemen programa geldik. Stüdyolara geldik. Böyle goy goylar olurdu ya eskiden maç programlarında. Şimdi stüdyodan geldim.
Maç yazısını yazdırıp mı geldin?
Efendim?
Maç yazını yazdırıp mı geldin?
Tabii canım, maç yazını yazdırılır tabii. Bir de asla yazılmaz. Hep yazdırılır.
Ama dediğim noktaya geldik. Başakşehir düşmüyor.
Ya maç çok enteresan bir maçtı ki daha belli değil hala. Düşmüyor diyorsun da çok erken.
Çok iyi bir hocası var. Takım kadrosu da iyi düşmüyor.
Yani çok ekstra bir gol attı Chadli. Bir de verilmeyen bir penaltı var bana göre. Maç 0-0 iken çok net bir penaltı. Gol olacak top. <coughs> Pardon. Volkan da yani topu izliyor. Top köşeye gidecekken ele geliyor ve devam dendi.
Ya hoca niye Volkan Babacan'ı oynatıyor, Mert Günok'u oynatmıyor? Çok seviyorum hocayı da ben bunu anlamıyorum ya.
Bilmiyorum, hocanın tercihleri yani bütün stoperler şu an değişmişti. Kadronun yarısı değişmişti Fenerbahçe maçına göre. Hoca tercihlerinde neye dikkat ediyor bilmiyoruz tabii. Hangi haftaya da Alanya maçında, haftaya diyoruz gerçi ama 3 gün sonra bambaşka tercihler görebiliriz.
Hocam bilir işini diyelim ve başlayalım.
Ve başlayalım.
Evet, yavaş yavaş başlayalım.
Kalecilerden başlayalım.
Kalecilerle başla. Mali'nin ekranını yine paylaşıyoruz.
Kasımpaşa'yı bugün de beğenmedim. Daha önce de söylemiştim. O yüzden ben Fenerbahçe'den Harun'u tercih edeceğim. Hem de Harun'un biliyorsun penaltı kurtarmak gibi bir ekstra özelliği var. Olur da bir penaltı olursa Koita döndü. Muhtemelen Koita kullanır ve kaçırır. Harun <coughs> pardon. <coughs> Niye böyle oldu? Bir öksürük tuttu bizi. Harun kaleye alıyorum. Yedek olarak da Günay'ı tercih edeceğim. Sen burada muhtemelen karşı çıkacaksın. Erzurumspor'la oynuyorlar. Ben Gaziantep Futbol Kulübü'nün Erzurumspor'u yeneceğini düşünüyorum. O yüzden yedek tercih olarak da Günay'ı aldım kaleye.
Zor maç. Yılmaz hocamı küçümseme. Havaya da girdi.
Küçük
Görmüşsündür, Emrah Başsan'la da şakalaşıyorlardı.
Emrah Başsan'la evet biraz farklı bir şakalaşmışlar.
Hocam bilir işini. O maç kazanır demiyorum ama kolay maç değil. Benim kalemde Ersin Destanoğlu var. Ben Beşiktaş'ın kazanacağını düşünüyorum. Ya belki 1-0 olur, belki 2-1 olur. Ama muhtemelen gol yemeden 1-0.
Ki birse niye tercih ediyorsun?
Yok, 2-1 değil yani. Böyle zor maçı da 1-0, 2-0 kazanır o maçı. Yani kolay olmaz. Aboubakar da yokmuş ama gol yemez yani.
Larin de yok.
Sergen bu tip maçlarda şey yapıyor.
Öyle bir tercihte bulunuyor. Larin de mi yok?
Larin de yok. Wellington da cezalı. Zaten Cenk sakatlandı. Oğuzhan sakatlandı. Hasic yok.
Larin sakat mı?
Sakat evet.
Kazanır Beşiktaş o maçı bir şekilde. Ya şimdi Galatasaray'a dünkü maçta şunun için Fatih Terim'e de kızdım. Bu tip maçları dünkü maç gibi Beşiktaş çok maç aldığıyla duran topla kazanır. Yani çünkü dengeli maç, korner oluyor, frikik oluyor. O kadar rahat atıyorlar ki topu kornere şey. Yani saçma sapan bir gol yedi son dakikada Uğurcan da. Yenici yani duran topları Galatasaray'ın rakip için kontra atak fırsatı. Yani başka bir şey ifade etmiyor. Beşiktaş da tam tersi, Sergen de bu işleri futbolcuyken de iyi yaptığı gayet o şekilde maç kazanabilir. Bir duran topla 1-0, 2-0 böyle vida atabilir falan. Öteki tercihimde ben Uğurcan'ı aldım. Trabzon'un önemli eksikleri var hücum hattında. Yani hücum hattındaki önemli eksik dediğim gole yakın tek oyuncu.
Bakasetas.
Bakasetas yok. Yaralı eksik Karagümrük'e karşı böyle Abdullah Avcı oyunu kitlemeye çalışır. Gol yemeyecek takım bulmak zordu. Onun için ben Beşiktaş'ta Trabzon'u yüklendim. Savunmayla devam edelim istiyorsan.
Ben gol yemeyecek takım olarak bugün Başakşehir Kasımpaşa maçından önce Fenerbahçe'den defans hattımı kurmuştum ama maçı izledikten sonra bir kez daha kafamda netleşti. Kasımpaşa'nın Fenerbahçe deplasmanında gol bulabileceğini düşünmüyorum. O yüzden 3 Fenerbahçeli'ye gittim. Hem de ofansif katkıları da olan isimler Caner Erkin, Sangare ve Tisserand diyorum. Tisserand beni andı. Attila Szalai.
Biraz Allah.
Bu üçlü tercihim. Yedek tercihim de burada gözüküyor zaten. Sivasspor'dan Ahmet Oğuz. Sivasspor'un ben deplasmanda Denizlispor'u yeneceğini düşünüyorum. Ve Ahmet Oğuz da bu sebepten kadroya aldığım bir diğer isim oldu.
Seninle bugün biz bayağı ayrışıyoruz ya. Onu fark ettim. Neyse geleceğiz. Ben şimdi devam edeyim. Ben Valentin Rozier ile Vida'yı aldım Beşiktaş'tan. Trabzonspor'dan da Victor Hugo'yu aldım.
Bu arada sözünü kestim.
Yedek
Beşiktaş ve Fenerbahçe'den üçlü savunma tercihleri yapılabilir diye düşünüyorum bu hafta özel.
tamamen onlardan.
O yüzden mantıklı tercihler.
Yedek savunma oyuncum da Yılmaz Hocam'ın vazgeçilmezi olan Cenk Ahmet.
Cenk Ahmet'ten clean sheet'imizi yedi yalnız Yılmaz Hoca. 45'te <coughs> 45'te çıkardı bu hafta. O yüzden geçen hafta verdiğimiz Cenk Ahmet önerisinden güzel bir puanı yakalayamadık Yılmaz Hoca sağ olsun.
Olsun, olsun hocam. Olsun Yılmaz Hocam ne eylerse iyi eyler deyip orta sahaya geçelim.
Geçelim. İlk tercihim yine Sivasspor'da olacak. Vazgeçilmezimiz, her hafta devamlı aldığımız Max Gradel. Bu hafta da benim kadromda olacak. İkinci ismim Rizespor 5 attı biliyorsun ama Boldrin'le Remi'den sadece bir gol katkısı gelmişti. Ben Boldrin'de ısrar edeceğim ve bu hafta da kadroya.
Bu hafta dinleyicilerimiz için bizi takip etmenin zor olduğu bir hafta olacak. Çünkü tamamen zıt tercihler yapmışız yani.
Senin kadronu da ekrana yansıtacağız bu arada en son konuşurken. Boldrin ve ben Gençler Birliği Rizespor maçının Rize Spor'un son maçına benzer, Konyaspor maçına benzer geçeceğini düşündüğüm için Gençler Birliği'nden de bir tercihim var. Kandayaş son sakatlık ve ceza durumunda tekrar bir güncelleme yapabiliriz ama şu an için
Gençler Birliği Rize maçında sorun yok. Zaten ilk maç olduğu için kadroyu görüp hamle yapılabilir.
aynen Kandayaş tercihim var. Dördüncü ismim yine sana zıt bir tercih. Ben geçen hafta beni üstse de bu hafta yine kadroya alacağım. Ve Karagümrük'ü beğeniyorum. Daha önce kendi aramızda da konuşmuştuk. Hocalarıyla beraber pozitif futbol oynamaya çalışıyorlar. Ve çok büyük eksiklikleri olmasına rağmen neredeyse çıkacak 11 kişi yoktu. Jimmy Durmaz stoper falan oynadı. O maçta bile Göztepe'ye karşı oyunlarını hissettiler.
Öyle de bir yanı var aslında ya. O kadar lüzumsuz kalabalık bir kadro kurmuştu ki Süleyman Hurma. Yani şey olunca, koronadan takımın yarısı gidince aslında lig için ideal bir kadro oluşmuş oldu.
Yok canım, Jimmy Durmaz stoper <laughs> oynar ya.
Ya o kadar değil de yani demek istediğim hücum hattında orta sahada o kadar çok oyuncu vardı ki.
Yani Lens falan oynuyor. Lens'i ya kimse Lens'e mecbur kalmasın ya. Yani
Düşmanımın başına vermesin diyor.
düşmanın başına denir. Ne denir? Beddua etmek yani. Allah sana Lens'i versin denebilir.
Ya ben de şöyle diyorum. Ben de kimse düşmanımı bile Emre Akbaba'yla sınamasın.
Emre Akbaba size ne etti ya? Sürekli gol atıyor adam. Adam attıkça atıyor, yaranamıyor. Neyse, yedek tercih olarak da Gaziantep'ten yine söylemiştim.
Maxim mi?
Maxim tercihim var. Erzurumspor'un ben bu hafta kazanamayacağını düşünüyorum.
Ya ben bu tip durumlarda hep ihtiyacı olan ve özellikle o aşağı sıralarda seri yapan bir takım varsa ona takılmak gerektiğini düşünüyorum.
20 sene önce böyleydi ya Türkiye Ligi'nde Barış.
Erzurum için önemli galibiyetler aldı Erzurumspor. Deplasmanda 2-0'dan 3-0.
20 sene önce hatırlarsın, düşme hattındaki son 4 takım 6-7 maçın hepsini kazanırdı. Fire vermezlerdi.
Ya öyle de ben o açıdan ama şu an aralarında falan da çok oynuyorlar. Orada çok takım olduğu için.
Yok artık hani o dönemler geride kaldı ya. Yani
Ama Erzurum şu an psikolojik olarak bayağı iyi durumda. Son maç şampiyon olmuş gibi sevindiler. 90+3'te Obertan'ın müthiş golü.
90 artı 5'te atınca tabii ki ya 6 hatta 96 olmuş.
2-0'dan 3-2 Denizlispor direkt rakipleri. Malatya da direkt rakipleri sayılır. Önemli iki galibiyet aldılar. Ben Erzurum'a destek olmak gerektiğini düşünüyorum. Erzurumspor'un seve seve kazanabileceğini düşünüyorum bu maçı hocamın tabiriyle.
Yılmaz Hoca'ya selam çakıyoruz.
Ve hocamın yeni müridi Emrah Başsan'ı aldım kadroma. Sürpriz tercihlerim var benim. Onun dışında. Ben Başakşehir'e güveniyorum. Daniel Aleksic'i aldım. Forvet kalmadı. Demba Ba'yı da gönderdiler. Aleksic ileriye yakın oynuyor, Aleksic ve Şatli. Ben Alanya karşısında beğenmiyorum Alanya'yı da maç kazansa da. Tercihim Daniel Aleksic.
Gençler Birliği'ne kazanabileceğini düşünüyorum. Rize rahatladı çünkü. Gençler Birliği artık son şansı ve hücumda hattında oynayan 3.5'luk değeriyle ucuz da olan Sefa Yılmaz'ı bir kez daha aldım. Gol atana kadar alacağım herhalde.
Sefa korona değil mi ya?
Sefa korona mı oldu ya?
Yani yanlış bilmiyorsam Covid'ti.
Bakalım.
Onu bir kontrol ederiz.
Bakalım.
Olmadı.
Sefa 15 Nisan'da korona olmuş. Evet, özür diliyorum. O zaman ben de Kande Yaş'ı alıyorum oraya. Fark etmez. Gençler Birliği'nden öteki favori orta saham. Kande Yaş'ı aldım. Hatay Spor'u biliyorsun çok beğeniyorum ama savunmasına güvenmiyorum. Yiyorlar her hafta. Çok kötü savunmaları. Alt ligde bile çoğu takımın daha iyi yabancı stoperleri var. Konya gibi beğenmediğim iddiasız bir takıma karşı kazanabileceklerini düşünüyorum. Akintola'yı aldım.
11.
Yedekte de ya Galatasaray'dan tercih yapmak zor. Dağıldı takım. Birbirini yiyor yönetim, futbolcu, hoca.
Ya Galatasaray'ın şöyle bir avantajı var. Bu hafta da iddiasız bir takım oynuyorlar. Bir önceki haftada Göztepe ile oynamıştı.
Evet. Ama şimdi Ersun Yanal o maça asılır yani. Ersun Yanal böyle maçları sever.
Yani takım olarak çünkü artık son haftalar geldi.
Trollemeye çalışır.
Antalyaspor'da biliyorsun kupa finaline odaklandı. O yüzden Galatasaray Kerem yine alınabilir bence.
Ama kupa finali bir prova olarak görür. Kerem'i aldım zaten. Yani onun dışında birini ya yine söylüyorum, Fatih Terim'e güvenen varsa Emre Akbaba'yı alsın, oynatıyor.
Geçen hafta dedin oynamadı, sonradan girip gol attı.
Totem oldu birazcık da ondan yapıyorum. Bir kere dedim oynatmadı Emre Akbaba'yı. Galatasaray da kazandı o maçı. Bu hafta da oynatmaz belki diye totem yapıyorum.
Hadi bakalım. O zaman forvete geçelim mi?
Geçelim.
Benim ilk tercihim yine senin aksine. Bugün 2 gol atan bir isim.
Mami.
Aytemiz Alanyaspor'dan Mustafa Pektemek.
Ha, Mustafa.
Bizi dinleyenler bilir. Daha önce çok defa Mustafa Pektemek ve Salih Uçan'ı önermiştik. Bu hafta Salih 3 asist yaptı. Mustafa 2 gol attı. O yüzden biraz buruk bir hal var benim üzerimde. Bu hafta nasıl ikisini birden önermedim diye. Kolkır da gol attı. Haftalarca burada aldık. O yüzden ben Mustafa Pektemek'i aldım. Alanyaspor'un
Ben de olabilir bu arada ya geçen hafta. Hatırlamıyorum da.
efendim?
Kolkır bende olabilir.
Kolkır'ı alıyoruz ya devamlı. Senin kadronda dediğin gibi ama bir sakatlık falan vardı. Çıkardık ettik. Covid olmuştu pardon. O ara bir çıkardık ettik. Sonra dönmesi zaman aldı. Şimdi bugün formayı aldı. Başakşehir'le oynuyorlar. Sen muhtemelen tercih etmezsin ama ben Mustafa Pektemek'i yine tercih ediyorum. Diğer iki ismim söylediğim gibi ben Rize Gençler Birliği maçının gollü ve rahat bir maç geçeceğini düşünüyorum. O yüzden Remy ve Stancu'yu tercih ettim. Çaykur Rizespor'da Remy klas golleriyle dönüşünü yaptı. Pozisyon bulduğunda atıyor. Stancu da aynı şekilde. Zaten ligimizin
Remy yalnız Remy ile de sen demin beni uyardın Sefa konusunda. Ben de seni Remy konusunda uyarayım. Bülent Uygun sakatlı olduğunu söylemiş.
son maçtaki durumuna göre o zaman Remy'den vazgeçeceğiz demektir. Adem Büyük'ü alırız Remy'nin yerine.
Güzel.
Hemen Tercihimizi yaparız.
Ben sayayım istersen tamamladım.
Aslında ben de Larin olacaktı ama Larin sakatlığı sebebiyle oynayamayacağı için
Larin'i ben de alırım ya. Beşiktaş'tan en mantıklı tercih oluyor her zaman. Fiyatı da çok fazla. Ben sayayım.
alamadığımız için mecburen Larin yerine burada Sivasspor'dan bir tercih yapacağım ama Yatabare ile Kayode arasında kaldım.
Evet, evet.
Sen ne dersin?
Valla Kayode çok formda. Çok güzel gol attı geçen hafta. Ama hoca da Yatabare'den vazgeçmiyor. Yani Ayman Ziya Doğan gibi oldu onlar. İyi bir ikili oldular. Sol kanat bile olsa Yatabare'yi kullan. Bilmiyorum, ben Yatabare'yi tercih ediyorum. Ya çünkü burada şey önemli.
Bütçemiz yeterli değil.
Kayode belki ikinci oynasa Kayode golü de
Aa, bir dakika, şu an tercih yapamadık. Neden yapamadık? Çünkü haftalık kahin şeylerimiz gelmediği için şu an bütçe yeterli olmadı. Ama oraya yedek olarak Yatabare'yi alacağım ben.
yarın eklerim.
Buradan duyurmuş olayım.
Yani ben hani oynaması mı, gole daha yakın olması mı? Yani Yatabare'nin oynaması daha büyük ihtimal. Kayode'nin gol atması daha büyük ihtimal ama ben sahada bulunmayı daha önemli buluyorum yorumlarda. Onun için benim önerim Yatabare olur. Ben sayayım istersen.
Evet.
Hugo Rodallega'yı aldım ben. Denizlispor direniyor. Düştü ama direniyor. Sivasspor da Beşiktaş maçından çıktı. Yani kaybetse bile gol atabileceğini düşünüyorum. Denizli'de zaten gol atabilen başka bir oyuncu. Onun için Rodallega'yı aldım. Ben ligin emektar golcüsü Stancu'ya çok güveniyorum. Yani her maç atıyor. Her maç bir şeyler yapıyor hala. Rizespor gibi işini bitirmiş bir takıma karşı da Gençler Birliği'nin bir direnç ortaya koyacağını düşünüyorum. Stancu'yu öneriyorum. Boupendza geri döndü son maç golleriyle.
Diouf yok.
Diouf da cezalı zaten. Çok ikilemde de kalmıyor. Onun için Aaron Boupendza ki %56,5 tercih edilmiş zaten. Ve son tercihimde Artvin'li Aguero. Biliyor musun Artvin'li Agüero'yu?
Yok, bilmiyorum kimmiş.
Adem Büyük.
<laughs> Artvin'li Aguero mu oldu şimdi?
Ona Sinan Yılmaz diyordu galiba ya Artvin'li Agüero diye.
Yani biraz zorlama oldu. Hadi Beyoğlu'nun Robben'i
Yok geçen sene Galatasaray'da oynarken ama yani Agüero gibi düzey değil tabii ki de benzer işler yapmaya çalışıyordu oradan galiba.
da.
Kadron bu şekilde. İstiyorsan kaptanlarımızı açıklayalım. Seninkini YouTube'dan izleyenler görüyordur zaten.
Aynen. Ben Stancu'yu kaptan yapacağım. Ve şöyle yapacağım. Şimdi benim kadro ekranda kalsın. Hem de saymış olayım podcast için. Kalede Harun, defans Caner Erkin, Nazım Sangare, Atilla Salay, yedek defans tercihim Ahmet Oğuz. Orta sahada Max Gradel, Boldrin, Kandeyaş, Endao, yedek tercihim Maxim, forvet hattı Mustafa Pektemek, Adem Büyük ve Stancu, yedek tercih olarak da Mustafa Yatabare var. Benim tercihlerim bu şekilde. Kaptanım Stancu. Şimdi bu kadroyu silip senin kadroyu da ekrana vermiş olalım. Sen de hızlıca söyle istersen Barış. Hem izleyenler de görmüş olur.
Benim kalemde Ersin Destanoğlu var. Savunmada Vida, Valentin Rozier. Ben Beşiktaş'a bu hafta Güveniyorum. Yani şampiyon olmak istiyorsa da artık bu maçı kazanamazsa zaten şampiyon olamaz muhtemelen. Trabzonspor'dan kaleci Uğurcan var. Yedek kaleci Uğurcan. Savunmada Vitor Hugo var. Trabzonspor'un da dediğim gibi savunmada iyi bir maç çıkaracağını düşünüyorum. Pek çok Anadolu takımını kitleyebiliyorlar zaten. Yedek savunma oyuncum da Cenk Ahmet Alkılıç. O da hücum oyuncusu olduğu için güveniyorum. Mustafa Eskihellaç'a da baktım ama Mustafa Eskihellaç'ı oynatmadı.
O da Covid'ti galiba.
Korona geçen maç oynattı ama sonradan soktu falan. Güvenemedim ona. Bir de dönmüş bayağı Malatya'daki sakatlar falan. Onun için şey değil. Orta sahamda Akintola var Hatayspor'dan. Kandeyaş var. Daniel Aleksic var. Ve Yılmaz Hocam'la iyi bir iletişim yakalayan, havaya giren, benim de çok takdir ettiğim, yani karakteriyle de futbolculuğuyla da Emrah Başsan var. Karakteri de şu Galatasaray'dan yani oynamak için parasını bırakıp ayrılmıştı. Yani Galatasaray şey değil, ben para almak isteyen oyuncuya kızmam ama oradaki durum farklı. Oynamak için Go Ahead Eagles'a gitmişti yani Galatasaray'da para bırakıp. Karşılığını da alıyor. İşte Tarık Çamdallar falan yok oldu. Kendisi hala Süper Lig'de önemli bir. Yedek orta sahamı söylemiştim. Kerem Aktürkoğlu. Galatasaray'daki en güvenilir tercih. Fiyatı da bedavadan biraz pahalı. Hücum hattında Hugo Rodallega. Ligimizin o da emektar golcülerinden. Bir başka emektar golcü Bogdan Stancu, Aaron Boupendza. Boupendza'nın artık ligdeki son maçları muhtemelen. Güzel bir paraya satacak onu Hatay. Hatayspor Türkiye Ligi'ndeki büyüklere de satabilir. Gollerine devam edebilir gol krallığı için. Ve Adem Büyük. Malatyaspor son maçı çok dramatik kaybetti. Ama açıkçası kaybetmeyi hak etmişti.
Kaptanın kimdi?
Ya kaptan konusunda emin olamıyorum da sürpriz bir tercih yapıp Aleksic mi yapsam, Vida mı yapsam karar veremedim. Sürpriz bir tercih yapıp ben Domagoj Vida yapıyorum kaptan.
Mida'nın.
Vida bir gol atarsa ben yürürüm orada.
Senin de tercihlerin bu şekilde.
Ama değişebilir.
Dinleyenler de duymuş oldu. İzleyenler için de ekrana verdik. Şu an gördüm.
Yani yorumlarınızı bekliyoruz. Biz biraz sizin yorumlarınıza kulak vererek böyle YouTube'daki videoda yansıtmaya başladık.
Barış'ın tercihi.
İşte sonda saydık. Hani öyle talepler ulaştı bize. Yani bundan memnun değilseniz ya da memnunsanız yorumlarınızı iletirseniz seviniriz. Beraber yaparsak bu tip şeyleri daha iyi olur. Kendi kendimize yapmıyor. Dinleyicilerimizden böyle bir ricada bulunalım. Eklemek istediğim başka bir şey var mı? Her maçı da konuştuk zaten.
Tekrar fikstüre bakalım. Beşiktaş maçından bahsettik.
Ben Yeni Malatyaspor'un Ankaragücü'nü yeneceğini düşünüyorum bu arada. Haftanın sürpriz olabilecek sonuçlarından biri.
Sürpriz sayılmaz ya Malatya'nın Ankaragücü'nü kazandı.
Ama Ankaragücü iyi durumda yani. İyi gidiyor. Onun için söylüyorum.
İyi durumda diyorsun ama yani bitik durumdaki Denizli'yi yenemediler.
Evet.
Son maç.
Ama yani Denizli de direniyor işte. Onun dışında Antalyaspor Galatasaray maçına sen iddiasız falan dedin de ben o maçı Galatasaray'ın kazanamayacağını düşünüyorum. 1-0 çifte şans önerim. Onun için Galatasaray'a fazla girmedim.
O zaman Kerem'i çıkartalım burada.
Yo, atabilir yani. 2 milyona iyi bir orta saha tercihi ya. Sonradan bile girse etkili oluyor. Yani mantıklı bir tercih. Bir de Onyekuru da yokmuş. Kerem oynar o maç.
Onun dışında Gençler Birliği'nin Rize'yi yeneceğini düşünüyorum. O maçı çok konuşmadığımız maç kalmadı. İstiyorsan
Kalmadı. Fenerbahçe Kasımpaşa maçında ben zaten Fenerbahçe'nin kazanması
ha, ben Fenerbahçe'nin gol yiyeceğini düşünüyorum o maç.
o şekilde tercih ettim.
Kolay geçeceğini de düşünmüyorum Kasımpaşa Fenerbahçe'nin. Yine
Ya sen bana Fenerbahçe maçında hangisini zorlanır desen Fenerbahçe rahat kazandı.
hangi maçı Fenerbahçe rahat kazandı ki?
Başakşehir maçını.
Rahat mı kazandı Allah aşkına? 85'te penaltıyı üzerine vurdu bu şeyin. Harun'un 10 kişiyle puan alıyordu Başakşehir. 1-0
Harun'un kendi hatası. Ona gelene kadar Başakşehir'in hiç zorlaması bile yoktu ya.
ama 1-0 geriye de düştü. Çok zor maç oldu yani. Daha nasıl zor geçebilir ki bir maç yani?
Bence Başakşehir,
85'te penaltı kaçırdı 10 kişi takım. 1-0 öne geçti yani. Fenerbahçe kesin yenilir de demedim. Zor maç olur dedim. Zor maç oldu. Neyse yani.
ben senin gibi düşünmüyorum açıkçası. Zaten tercihlerimiz de ortada.
Evet. Almadım Kasımpaşa'dan. Bir de Fenerbahçe'den.
Kadrolarımız burada. Şu an ekranda gördüğümüzde Barış'ın kadro tercihi. Benim söyleyeceklerim bu kadar.
Evet.
Yine zor bir hafta bizi bekliyor.
Evet, istiyorsan yavaş yavaş noktalayalım. Biz yine işte korona falan zorluyor bizi tabii. Kadroları etkili olabiliyor.
Ha, bu arada Gençler Birliği'nde bir kişi çıkmış. Kim olduğunu bilmiyoruz. Dediğin gibi ilk maç olduğu için yarın duruma göre değiştirebiliriz.
İşte Gençler Birliği'nde sorun olmaz. İlk bildiririz Twitter hesabından. İlginç durumlar oluyor artık. Beraber yaşayarak göreceğiz. Teşekkürler. Ağzına sağlık Mali.
Sağ ol Barış, senin de ağzına.
Hafta arası yine maç var galiba.
Evet. Yine
3-4 gün sonra yine bir başka programda görüşmek üzere diyelim o zaman. İyi bir hafta sonu olmasını diliyoruz. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınızı da kutlayalım ve hoşça kalın.
hoşça kalın.